Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size şu görmüş olduğunuz kamp tüpünün nasıl doldurulacağını göstereceğim. Ayrıca şu çakmak tüpünün nasıl doldurulacağını göstereceğim. 2 sene önce şu aparatı almıştım. Bu video 2 sene önce gelecekti ama biraz daha zamanında geldi. Ekonomik krizin bizi tokatladığı böyle bir günde daha iyi gelecek kamp sever arkadaşlara. Şimdi kuşum sen biraz sus da ben konuşayım. <laughs> Gelen sesler, kuş sesler bizim kuştan arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tüp dolum neydi? Tüp vanası, tüp hortumu vanası arkadaşlar. Tüp hortumu vanası. Ben sadece bu vanayı sipariş ettim. Adamlar yanında bir de bana böyle hortum yönelmişler. Halbuki ben hortum sipariş etmemiştim. İşte kelepçesi, melepçesi geldi. Şunu şuraya takıyorsunuz. Şöyle. Eskiler bilirler. Buradan bunu böyle takıyorsunuz. Bunun diğer ucu da gidiyor. Ocağa giriyor şu hortum. Bu şekilde kullanım var. Ya da pürümüz takıp bir yerlerde kullanabilirim. Bir şeyler yakmak için, ateş yakmak için de olabilir. Belki sonra. Şimdi bununla işimiz var. Bir de bununla işimiz var. Şu an bize lazım olanlar bunlar arkadaşlar. Haydi şimdi videomuza geçelim. Tüp hortumu musluğumuzu aldık. Bir tane de silikon tabancası, silikon ucu. Silikon çekerken silikonla beraber gelir bu. Bunun ucunu alıyoruz. Tüp hortumu musluğunun şu kısmına, hortumu koyduğumuz kısmına şu silikonu tabancası ucunu kuvvetlice arkadaşlar ittiriyoruz şöyle. Sonuna kadar bütün gücümle ittirdim. Bunun amacı conta olacak. Bu bunun contası olacak. Şimdi nasıl yapacağız onu conta? Tabii bir tane falçata. Falçatayla keseceğim şuradan. İyice oturtturayım çıkmasın. Evet. Şimdi kesiyorum şuradan arkadaşlar.
Evet. Contamız hazır. Ne gerek var o kadar para vermeye arkadaşlar. Yok o aparatı al, bu aparatı al. İşte hazır. Şimdi bununla gideceğim. Tüpe havayı basacağım. Şimdi arkadaşlar şunun ucuna şu silikonun ucunu sokmuştuk ya. Tüpü üstüne koyduğum zaman silikonun uç kısmı içine kaçtı. Şu an görünmüyor şu kamerada. Şu tornavidayla çıkartmaya çalıştım. Baktım çıkmıyor. Bu sefer şu vanayı kapatıp içine doğru ittirdim. Şimdi ayrı bir silikonun ucundan şöyle hesap yaptım. İçine kaçmayacak şekilde şöyle oluyor. Zaten buradaki amaç ne? Buradaki amaç şuradan gaz kaçışını engellemek. Şu parça conta olacak. Şunu şöyle takalım. Bu da şuraya şu şekil şöyle. Evet. Şimdi bunu böyle şöyle oturacak. Bakın gaz kaçışı olmayacak. İlla içine de girmesine gerek yok ya. Demek ki ne yapmak lazım? Biraz daha uzun tutup arkadaşlar, tam şu kökünden değil, biraz şurası, şu kısımdan, yani şu biraz daha şöyle o boşluk bırakaraktan sokalım. Kaçacaksa biraz kaçar. Sonra kullanılır. Gerçi ikinci bir ucum olduğu için çaresini buldum. Şimdi tüpün başına gidelim. Yani mesela şu poloyu dolduralım şu şekil. Hadi bakalım. Şimdi ucuz gaz elde edeceğiz. Lanet olsun. 270 gram. Gördüğünüz gibi şurada bir kapasitesi var. Burada da bir 270 mililitre bir kapasitesi var. İkisi de boş, tıs bile etmeyen çakmak gazı. Şimdi ağırlıklarına bakıyoruz. 21 gram boş hali. Bunun da ağırlığına bakıyoruz. Bunun da 21 gram boş hali. Şimdi Tüp hortum vanasını kullanarak olaya girişiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunları dolduracağız. Hadi bakalım. Evet, çakmak gazımız hazır. Tüpümüz hazır. Aparatı taktık. Contamız da burada. Sigaramızı yakıp çakmağımızı çakıyoruz ve arkadaşlar havaya uçuyoruz. Bunu yapmazsak olay devam ediyor. Şimdi tüpün içindeki gaz sıvı halde olduğu için şöyle ters çeviriyoruz ki tüpü buradan bunun içine aksın. Aşağı. Aksiyona. Duydunuz gazın sesini. Bu şekilde tekrar havasını alıyorum. Veriyoruz gazı arkadaşlar. Cosurt ediyor ve gidiyor. Sakın bu işi evde yapmayın. Açık bir yerde böyle balkonda yapın. Tekrar havasını aldım. Mübarek. Sonra tekrar vereceğiz gazı. Bu pozisyondan video çekmek zor arkadaşlar. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, tüpü doldurduk. Çakmak tüpünü. Şimdi buraya sıfırladım. Şimdi bir ağırlığına bakalım. Ne olmuş? Bakın 67 gram olmuş. Neydi? 21'di. Şu diğerine fazla basmadım gerçi. Ona da bakalım. Bu da 44 olmuş. Yani şunu tartalım bakalım ne kadar. 110 gram ağırlığı var. Şimdi bunu dolduralım arkadaşlar. Şimdi şunu alıyoruz. Parçayı. Şuraya koyuyoruz. Şöyle üzerine. Şu uç kısmı buraya basıyor. Şunu alalım. Şöyle. Penseyle tutuyorum. Çünkü soğuyor arkadaşlar. Sıvı gaz akışı olunca soğuma oluyor. Buz gibi oluyor. Yani sonra tüpü de şöyle üzerine koyuyorum ve bastıramadım. Contası çıktı yerinden. Şöyle tutalım. Yattığım yerden baskı uygulayamadım arkadaşlar. Biraz daha şöyle kamera çekecekle uğraşırken iş yapamadım. Şöyle yapalım. Şöyle tutuyoruz tam üstten 90 derece yapmak gerekiyor. Sağdan soldan kaçırıyor yoksa. Şöyle tuttuk mu? Şöyle. Bakın şu anda oldu. Pıs diye bir akış sesi var. Bitti. Biraz gazı da alalım. İçine kaçan havasını. Gerçi bu da bitmiştir belki de. Şöyle. Contası fırlamış gitmiş. Contayı takalım. Yedek conta çıktı içinde iki tane. Demek ki bu yüzden. <laughs> Conta gazın etkisiyle şuradaki conta fırlayıp gidiyor. Şuradaki conta. Siyah conta.
Bunu aldım. Bundaki gaz bitti galiba. Biraz da şundan deneyelim. Evet arkadaşlar. Tısır tısır akıyor. Keşke böyle uğraşmasaydık da ucuz olsaydı. Evet. Bunun da ucu herhalde bozuldu arkadaşlar. Buradan kaçırıyor. Contam yine düşmüş. Takalım. Yine gazını alalım. Havasını alalım. Evet, arkadaşlar şimdi dediklerim her şeyi <laughs> siz unutun. Şimdi bakın doldurdum şeyi, bakın 12 gram geliyor görünüyor. Ya diyorum bu nasıl 12 gram geliyor? Meğersem tartının şurada bir gloz bir de gram ayarı varmış bakın. Ben gloz diye ölçmüşüm. Şimdi gramı aldım. Şimdi tartıyoruz. 511 bakın arkadaşlar 511 gram olmuş. Peki şurada ne yazıyor? Dur göremedim, şey yapamadım. Bakın şurada. Şu tartıyı çekeyim. Bakın şurada ne yazıyor? 450 gram diyor arkadaşlar. 450 gram. Yani ben şu anda bu tüpü kapasitesinden bile fazla doldurmuşum. Yani 450 gramlık şu tüpü ben 511 doldurmuşum. <laughs> Aslında benim bunu 400 doldurmam lazımdı. Şu gloz şeyi yüzünden hesap edemedik. Ama ben de diyorum ya bu ne ağır. Niye böyle <laughs> gösteriyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar doldurdu. Doldurdu da fazla, hatta fazla doldurdu. Gerçi defalarca defalarca doldurunca buradaki sibopta sıkıntı olabilir. Bu daha kullandım, daha yeni bitti. Bu ikinci kullanışım olacak bu tüp gazıyla.
Balkonda koyacağım. Kampa gideceğim zaman çantaya atarım. Artık. Ama şahitsiniz ki doldu arkadaşlar. Hem de fazlasıyla. Fazla fazla doldurduk.